Herkese merhaba arkadaşlar, bugün birlikte P U B G Mobile oynayacağız. Bu P U B G Mobile'da size ilk önce yeni çıkardığım bir emojiyi göstereceğim. Bakalım nasıl? Sevdiyseniz yorumlara yazabilirsiniz sevdik diye. Şimdi arena açacağım arkadaşlar. Ee, buradan silah oyunu ee, arena eğitimi de değil. Kütüphane yok mu ya? Kütüphane. Heh, ha. Kütüphane gidiyor arkadaşlar. Maç başladı, ben geliyorum. Başladı arkadaşlar. Şimdi. Arkadaşlar çok az canım kaldı. Adam, adamlar biraz bir iki mermi sıksalar gebereceğim. Allah fe, fena geldi. Allah be. Oradaki vurdu beni. Sesi biraz kısayım ya. Ne şey yaptı be. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Uzun süre sonra video geldi. Hayır, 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 hayır. Hayır. Olur mu? Okey. Abi adam oraya pusmuş, oradan sık sıkıyor herkese ya. Dur dur. Ben onu oradan almasını bilirim. Hayır ya. Tavşan. Dur ya. Ben o... Aha, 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 aha. Bir tane yedi ama. Ya. Üç. Eymen çık. Eymen. Çık oradan. Eymen çık çık. Hadi. Geçeceğim ben hadi. Eymen takılacağın yere tüküreyim. Eymen hadi ya. Eymen hadi geç işte. Eymen hadi geç diyorum. Ya buraya mı kollayayım illa hadi. Eymen çık diyorum. Çık çık.
Bitti mi oğlum dersin?
Evet.
Bilgisayar açıp durursun dedim.
Öl lan. Arkadaşlar bir kill aldık. Harika gidiyoruz. Allah. Ya abi o adam benim. Aman heh, o adamı bitirdim artık. Bitirdim o adamı.
Sildim, lekesi kalıyor gene işte.
Yeni şeyini kuruladım ya.
Bardağın, bardağın anla. Ha, suya koy.
Abi. Abi şu kulaklığı bir çıkar.
Yok fazla da leke oluyor.
Çıkaracağım.
Vallahi billahi.
Yoksa olmuyor. Sinir olacağım yoksa. Kaç kişi bunlar ya? Hiç kişiymişler.
Ben yapmadım. Ben yapmadım. Kapattıydım ben. Tuvalete gittiydim.
Heh. Ha, ne oldu bakalım?
Kill!
Allah ölüyorum. Canım bir. Abi. Gerçekten ya. Anlamadım sen. Hadi sıkıştır.
No mercy! Expired!
Allah kaç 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 kaç. Öleceğim yoksa. Hadi bakalım devam ki. Dokuzuncu silahtayız arkadaşlar. Rahat. Abi öleceğim.
Reloading! Clear!
Aldım.
Target down!
Uy, temiz. Lan nereye sıkıyor bu? Ya hayır ya. Winchester'da adam.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Ya
Enemy down!
yes.
Cover me!
Lan. Hayır sıkamadım. Sıkamadım lanet olsun.
The blue team is about to win!
Uy.
Reloading!
Hayır. Adamın pingi. Adamın pingi var.
Clear!
Kaç kaç kaç.
No mercy! Cover me!
Hayır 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 hayır. Abi. on altı. Hadi on. Hadi arkadaşlar az kaldı. Az, az kaldı hadi. Birkaç tane, iki tane arbalet geçirmem lazım. Ben arbalet geçirmem lazım. Hayır. Hayır. Hayır ya. Hayır ya. Abi adamlar buraya geliyor. Ne yapıyorsunuz siz? Adamlar, adamlar fırsat oldu adamlara.
Reloading!
Abi hayır ya, geçmiyor adamlar arbalet.
Killing spree for the red team!
Lan, lan adamlar burada doğdu.
Cover me!
Lan abi adamlar burada doğuyor. Abi adamlar buradan nasıl niye doğdum ya?
Killing spree for the red team!
Abi adamlar bizim base'e girmiş.
Reloading!
Salsanıza bizi bir. Bizi bir salın.
Cover me!
Öl artık ya.
Reloading!
Abi. Abi yüz elli bir. Ne? yüz elli bir vuruyor. Adam nasıl ölüyor? Sus. Adama yüz elli bir vuruyorum. Adam nasıl ölmez ya? Lan abi. Abi ya. Ölmüyorlar ya. Ölmeden hileliler ya. Ben niye? Abi ya hayır. Ping koyun mu?
Reloading! Cover me!
Ya salın bir sal sal. Salın beni ya. Abi bizim adam kalır.
Hmm.
Hayır hayır hayır. Yardım yardım yardım.
Reloading!
Kaç kaç bir şey oluyor.
Hadi oğlum.
Tamam.
Kalk hadi kalk.
Tamam. Tamam kalkacağım. Ha tamam.
Killing spree for the red team!
Arkadaşlar biraz maç bitecek.
Expired!
Tavadayım. Hayır ya tavadayım tavadayım tavadayım. Gelin oğlum. Gel. Gel. Bitirelim sizi.
Yes be. Attım tavayı, bitti. Attım tavayı, nerede lan? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Attım tavayı be. Ölüm yirmi iki, on sekiz leş ve beş asist. Arkadaşlar sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.